Duyguların bir olduğuna inanmaya devam eden birisiyim. Bu açıdan bakıldığında filmi yazarken Eflâtun karakterinin ve diğer karakterlerin birbirleriyle bir duygu ağı içerisinde olması gerektiğini düşünmüştüm. O yüzden filmi çekerken de, oyuncularımı seçerken de dokunma hissinden duyma hissine, görme duygusundan hissetme duygusuna kadar hepsinin belli bir amaca hizmet etmesini istedim. Bu yüzden Eflatun'un yolculuğu birazcık bu şekilde başladı diyebilirim. Duyguların peşinden koşarak başladı aslında.
Seyircimiz bence çok mutlu olacak. Biraz şoke olacak bana kalırsa. Çok naif, çok güzel bir film.
İrem Helvacıoğlu'nun küçüklüğünü canlandırıyorum. Ve burada canlandırdığım oyunculuk hakkında çok gurur duyuyorum. Umarım beğenirsiniz. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.
Öncelikle çok kıymetli bir şey şu an burada olmak, bugünlere gelebilmek, bu filmin galasını görmüş olmak. Çünkü aslında enerjilerde değişen bir şey görmüyorum. Bazı şeyler hala aynı kalıyor çünkü. Eminim filmi ilk izlediğimde aldığım o hissiyat da aynı kalacak.
Burada olmaktan, bu galada olmaktan, bu filmin içinde yer almış olmaktan, Cüneyt'le ve tüm ekiple çalışmış olmaktan çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel bir film izleyeceğiz birlikte.
Melis Dumantepe ben. Eflâtun filmin ortak yapımcısı. Müthiş bir filmle karşınızdayız. Çok güzel bir aşk hikayesi izleyecek izleyicilerimiz. Aynı zamanda da büyük bir sosyal sorumluluk projesi bu. Burada olmaktan, bu projede birlikte çalışmaktan çok mutluyum.
Filmde çalışmak çok keyifliydi. Özellikle oyuncu seçimi aşaması, tabii cast direktörü olduğum için oyuncu seçiminde yer aldım. Senaryo okuduktan sonra çok duygusal bir senaryoydu. Çok etkiledi beni.
Merhabalar. Bu akşam burada olmak inanılmaz güzel bir his. Ben filmin festival evresinde çalışmaya başladım. Festival direktörlüğünde. Bütün yurt dışı uluslararası festivallerde görevliydim. Ben buradan Japonya'ya, Daka'ya, Kırgızistan'a filmimiz gitti. Özellikle Japonya'dan çok çok büyük güzel tepkiler aldı. Bu anlamda çalışmak benim için müthiş bir zevkti. Bu akşam burada olduğum için çok mutluyum.
Sesli Betimleme Derneği ile çalıştık ve filme hem işaret dili ekletildi, hem de sesli betimleme ile görme engelli vatandaşlarımız da filmi izleyebilir hale gelmiş oldu. Başından beri amacım buydu zaten. Duyguların bir olduğu gibi her insanın da filme bir şekilde katılma duygusunu da çok istiyordum. Galiba bunu başarmışımdır diye düşünüyorum. 22 Mart'ta sinemalarda olacak. Umarım herkes filmi izlemeyi ister ve severler.